Siz de bir sohbetimizde söylemiştiniz. O bence çok güzeldi. O yüzden bunu da orada bir tekrarlamak istiyorum. İşte emziren anne kahve içiyor, emziriyor, sonra da çocuk uyumuyor.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Şöyle düşünün. Şimdi lohusalıkta beslenirken tabii ki gaz, gaz yapan yiyecekler de çok önemli. Ee, bir de şöyle bir, bir şey var. Şimdi anne sütüyle birlikte çok, çocuklar zaten anne karnında o tatlarla bir tanışmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Annenin damak tadı bebeğe geçiyor. E bebek doğuyor. Ondan sonra annenin sütüyle birlikte o annenin yedikleri çocuğa bir aktarım oluyor.
Hı hı.
Hatta o kadar güzel bir çalışma yapmışlar ki bu aktarımla birlikte anne ne yediyse çocuğun fotoğraflarını çekmişler. Ona göre tatlıymış mesela, gülümsemiş, işte tuzluymuş, biraz eşki, ekşiymiş. Ona göre çocuğun fotoğraflarında o yüz ifadelerinde bile görebiliyoruz aslında. Annenin o e, bize e, ne, ne, neleri çocuk etkileyebileceğini görebiliyoruz. Evet, e, gaz yapıcı yiyecekler var, kahveler var. Mesela şunu düşünebiliriz. Mesela çocuğumuzu yatıracağız, uyutacağız ama önce bir kahvemi içeyim, sonra emzireyim, sonra yatıracağım. Aman dikkat edin, ona dikkat edelim. Çünkü emzir içtik sonra ne oldu? E, çocuğa tabii kafeinle birlikte birazcık <laughs> uyandı çocuk. Hadi bakalım yatıralım, birazcık zor olacak.
Uyumuyor.
Uyuması da birazcık zaman alacaktır. Mesela o yüzden hani gazlı yiyeceklerde karnabahar, brokoli, e, turp gibi yiyecekleri de anneler eğer çocuklarına çok gaz oluyorsa onlara da birazcık dikkat edebilirler. Sarımsak, mesela bunlara bakıyorum neler unuttum diye. E, lahanagiller aslında en çok gaz yapabiliyor.
Hı hı.
Ama baklagillerden de söylediğim yine baklagilleri deneyebilirler. Tamamen kesmelerini tavsiye etmiyorum. Bunları da mesela ilk birkaç ay denerler. Gaz yapıyor mu yapmıyor mu? Sonra e, zaman içinde tekrar hayatlarına sokabilirler. Yani çocuklarını emzirdiği süre boyunca bunları yemeyecekler anlamına gelmiyor. Ara ara birazcık yiyip deneyip çocukta gaz yapıyor mu yapmıyor mu diye denenebilir.
Hı hı. Okey, süper.
Tamam.
Peki, e, bebeklikte beslenme, yani bebeklikte bebek için alışkanlıklar önemli mi? Damak tadı ne zaman oluşuyor? E, açıkçası onunla alakalı da bir e, değinmek istiyorum.
Tabii ki. Şimdi anne karnında demiştik. O bebeğin damak tadı anneyle birlikte gelişmeye başlıyor. altı ayda da işte anne e, yemekler, işte anne sütüyle beslenen çocuklarda mesela obezite olma olasılığı düşmeye başlıyor. E, mesela e, çok büyük doğan çocuklarda mesela üç kilonun dört, üç buçuk dört kiloya varan, dört kilodan sonra doğan çocukların e, obez olmaları ileride artmaya başlıyor.
E, annenin e, altı aydan sonra beslediği yiyeceklere geliyor. O beslediği yiyecekleri çocuğa nasıl tanıtıyor, nasıl besliyor, hani miktar ne kadar veriyor, e, zorluyor mu zorlamıyor mu?
Hı hı.
Yani bunlar aslında çocuğun ilk yemekle tanışması o kadar önemli ki onları mesela azar azar küçük küçük bir tane havuç, bir tane patates, hani sadece patates deneyelim, sadece havuç deneyelim, sadece bezelye deneyelim, sadece yumurta deneyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yemiyor mu? Öyle her şeyi bulamaç haline getirip yedirmekten pek taraftar değilim açıkçası ben. Deneyemeye devam edelim diyorum.
Hı hı.
Yemediği yiyecekleri de yine denemeye devam edelim ama alternatiflerini de hiçbir zaman bırakmayalım. Süt mü içmiyor?
Hı
Peynir. Peynir mi yemiyor? Yoğurt. Yani mesela patates mi yemiyor? Kabak. Hani birazcık alternatifleri deneye deneye, yani damak tadını o sebzelerden yana kullanarak, sebzelerin kendi öz tadını vererek çocuklukta daha beslemeye başlayalım çocukları.
hı.
Yani anne ne yiyorsa çocuk onu taklit edecek. Ee, şunu söylemeden geçemiyorum. Bir tane arkadaşım geçen gün söyledi bana. Ee, şey dedi, biz dedi gençken dedi kahvaltıya dedi kolayla başlıyorduk falan dedi. Ben böyle şey yaptım. Ee dedim, annen ne dedi peki? Falan dedim ona. Ne, nasıl yani? Hani annem bir şey söylemedi. Benim annem öldürürdü beni kesin. <laughs> Öyle bir şey yok yani. O şey dedi, annem de Sprite içiyordu. <laughs> Yani <laughs> şimdi o arkadaşlarım tabii ki e, kilo problemleri yaşıyorlar. E, ben aç kalarak zayıflamaya çalışıyorum diyor.
Hı hı.
E, böyle bir şey yok. Sebze yemiyorum kaç gündür çünkü sebze al. Yani bu, bu dengeli beslenme hayatımızın her yerine sokarsak hani bu bisiklete binmek gibi o aşerdiğimizin ihtiyacımız olduğunu aslında hani bedenimiz bize biraz biraz söylüyor artık sebzeye bak, tuvalete çıkamıyorsun. Su iç işte, bak başın ağrıyor artık, çok susuz kaldın diyor sana.
Hı hı.
Hani bunları dinlemeyi birazcık birazcık öğrenirsek o annenin, çevrenin damak tadı, babanın damak tadı, hani obezite önce ailede başlıyor.
Hı hı.
Bir bakın isterseniz. Yani çocukların çoğu anne baba kiloluysa zaten kilolu oluyor.
Hı hı.
Hiçbir şansı yok. Yani eğer anne yemekleri yapıyorsa, baba zayıfsa e çocuğun kilolu olma şansı yüzde seksen daha artıyor. Kim yemeği yapıyorsa mesela. E anne baba kiloluysa daha daha büyüyor. E anne baba şey e, zayıf ama çocuk hep dışarıdan yiyor, arkadaşları yine artıyor. Yani bunu o kadar güzel dengelemeliyiz ki herkes böyle kendine düşen payı çocuğa güzel bir şekilde anlatıp sebzelerimizi tanıştırıp hani o özellikle damak tadı gelişmeye başladığı zamanlarda güzel güzel küçük eğitimlerle ona anlatarak güzel örnek olarak damak tadını geliştirmeye başlamalıyız.
Hı hı.
Damak tadına geçelim mi bu arada tatlarımıza? Hemen şuradan bakıyorum.